Aklıma düştü gözlerim, boynumu büktüm ağladım. Elveda dediğin yerin yanına çöktüm ağladım. Oturduk sanki göz göze, hayalin ile ben diz dize. İki çay söyledim bize, bir tütün yaktım ağladım. Ateştin, bardaktın, çaydın, olmazdın, bunca olsaydın. Yalnızdım ve yanımdaydın. Sanma ki tektim ağladım. Cihanda sensizlik kadar ne bir dert ne de çile var. Sensizlikte sen vardın yar. Ben ben de yoktum ağladım. Anılar gezdi kanımda seni aradım. Tesbih gibi her anımda hasretin çektim ağladım. Her seven boyun eğmiş. Ayrılık ne yaman şeymiş Gözden yaş dökmek neymiş Gözümü döktüm dağlat İçim garip gönlüm darda Gözlerim karşı duvarda Ben her akşam aynalarda Yüzüne baktım ağladım Sırrına erince için Ben sen oldum bittin için Yanağına değmek için azımdan aktı mahlası